İzâ râeytumur racul, bir hadis daha okuyacağım. İzâ râeytumur racule yuktelu sobran. Evet, ne güzel güzel Peygamberimiz öyle güzel dünya ölçüleri veriyor ki bize. Bir adam gördünüz, eli kolu bağlanmış, görüyorsun gazetelerde okuyorsun, televizyonlarda. Eli kolu bağlanmış, kulağı kesilmiş, kafası kesilmiş, çöpe atılmış. Hep her gün bunlar olan, olan şey olmamalı bunlar. Burası Müslüman memleketi. Dünyaya insanlık, adalet dağıtan bir milletin çocuklarıyız biz. Arkadaş, İstanbul'u bunun için fethettik. Zulüm önlensin diye, tarihi adım yazılsın diye değil. İçeride o kadar zulüm var ki, biz ilim adamıyız, okuyoruz kitaplarını. Osmanlı sarığı görmek daha tercih ederim diyor adam, bıkmış zulümden. Böyle bir zulüme gelmiş Fatih. Dininiz serbest demiş. Kılınıza dokunmak yok. Dininizi ben koruyacağım. Irzınızı ben koruyacağım. Malınızı ben koruyacağım. Biz buyuz. Müslüman bu. İnsanlık bu. Dinimiz bu. Ama görüyorsunuz kafası kesiliyor, çöpe atılıyor. Çocuğu doğuruyor, çöpe atıyor. Zavallı yavruyu. Her gün olağan oldu. Olağan değil bunlar. Çok düşünmemiz gereken. Diyor ki Peygamberimiz, siz eli kolu bağlı bir adam, eli kolu bağlıyken öldürülüyor, dövülüyor. Gördünüz mü? Fela tahturu mekânehu. Kaçın oradan diyor, kaçın. Sakın orada bulunmayın. Neden? Savunmasız adam işkence ediliyor, zulmediliyor. Zulmedilen yere lanet yağar. O lanet size de bulaşır. Orayı terk edin. Nereye gidelim hocam? Evet. İstanbul'u terk edebilir miyiz? Her gün bu mahallelerde gözü oyularak, kulağı kesilerek, eli bağlanarak öldürme oluyor işte dediği peygamberin. Zulmen öldürümler var, işkenceyle öldürmeler var. Oraya lanet yağar diyor. Oradan kaçın. E nereye gidelim hocam? Bu senin demediğin yer var mı? Ne yapacağız çare? Bu olayların önüne geçeceksin demek bu. Başka çaren yok. Onun için bereket olmaz, huzur olmaz, eve gelsin karı kavga eder, oğlan dinlemez, kız dinlemez. Herkes birbirine itirazcı, birbirine Allah Allah. Bir seçimi kazanıyor herif. E kazan tamam. Da şu şamata ne ya? Öbür adam da senin ya akraban, ya hemşerin, ya komşun. Ona karşı şu yaptığın hareketler neye yahu? Tamam kazandıysan kazandın. O adam üstün üstüne ne gidiyorsun yahu? Neden kan döküyorsun yahu? Zulüm değil mi bu? Bunun için adam öldürülür mü? Onu söylüyor Peygamberimiz yahu.
Haksız yere bir adam öldürüldüğünde o mekanda bulunmayın. Lanet yağar oraya diyor. O lanet sizi de kaplar. فَاِنَّهُ لَعَلَّهُ يُقْتَلُ zulmen فَيَنْزُلُ السُّخْتُ فَيُصِيبُكُمْ. Çünkü zulmen öldürülüyordur o. Eli kolu bağlandığına göre. Savunmasız. Daha bilmiyorsun, gördün. Savunmasız, mazlum bir adamın öldürüldüğünü gördünüz mü? Durmayın orada. Allah'ın gazabı ila gazap yağar. Ne olur hocam? Lut kavmi ne oldu gördünüz? Taş oldular, taş. Lut Aleyhisselam'ın karısı taş oldu. Yerin dibine gittiler. Hala Allah onu doldurmuyor. Dünyanın en çukur yeri orası. İbret-i alem için doldurmuyor. Her yeri doldurmuş. Orayı doldurmuyor görsünler diye. Aha böyle olur. Böyle olur. Kimisi kertenkele olmuş. Geçen gün film gösteriyor. Bilmem ne diyor. Adını söylemeyeyim. Bilmem nasını gidiyor. Hayvanları gösteriyor. Gözü insan gözü sanki. Hayvanın. Evet. Beni İsrail'den kertenkele olanlar var. Domuz olanlar var. Maymun olanlar var. Böyle yapıyor Allah işte gazap ettiği zaman. Evet. Sana bu gazabın gelmeyeceğinden kim garanti verdi? Önleyeceksin bunu. Bu sadece polisin işi demeyeceksin. Zulmü önleyeceksin elinden geldiği kadar. Aksi halde feyusibukum, size de lanet isabet eder. Allah'ın gazabı isabet eder. Ve İslam hukukunda fail meçhul yoktur. Fail meçhul yoktur arkadaşlar. Öldüren öldürür İslam hukukunda. Burası din kürsüsü. Ben de anlatıyorum. Uygulamadan söz etmiyorum. Bir mahallede fail belli değil, öldüren belli değil. Mahallede bulundu herif. Hepsi onun diyetini öderler. Ne suçumuz var? Suçun büyük. Mahallende cinayet işlenmese göz yumdun demek o. Önlemedin, tedbir almadın demek. Kusurlusun. Herkes kendi çocuğuna terbiye verseydi, terbiye vermeyen hiç aile kalmasaydı toplumda, bu boynu kesilmiş bir kız bulunur muydu bu toplumda? Oğlana kıza bunları öğretmediğin için aha böyle kesiyor. Ne kesiyorsun sen lan? Horoz mu kesiyorsun? İnsan bu yahu. İnsan kesilir mi? Ne kadar vahşileşmiş görüyor musunuz? Ne din var, ne iman var, ne insanlık var bu adamda. İnsanlık olan adam kesemez ya onu. Bunun suçu sadece şu değil, devlet değil, polis değil. Baba, ana sensin. Buna terbiyeyi, bu imanı vermedin.
Kaç oradan diyor. Böyle bir şey olduysa kaç. Bana ne diyemezsin. Feyusibukum. Allah'ın gazabı size de isabet eder. Size de isabet eder. Böyle değil. Şimdi ölüm cezası kalktı. Ee, hakim mahkemeyi sürmüş sürmüş, idamına karar vermiş. Ee, yok. Biliyorsunuz elleri arkadan bağlanıyor. Bir elbise giydiriliyor. İpe çekiliyor. İdam buydu. Kaldırıldı da. Oradan kaç demek değil bu. O çünkü adalet gereği infaz ediliyor. O, o, oradan kaç değil. Zulmen öldürmeler durumunda kaç diyor. Lanet var. Bunun da önleyeceksiniz. Nereye gidelim? Aa, nereye gideceğim yer yoksa bunları önleyeceksiniz. El birliği yapıp herkes görevini yapacak. Her ana baba, hoca, öğretmen, müdür, kim yetkiliyse Peygamberimizin sözlerine uyacak. Besmele ile yatağa girecek. Helal lokmayla avradı besleyecek, çocuğu besleyecek. O ana da besmele ile süt verecek oğluna. Helal lokma ile büyütülecek. Harama el sürülmeyecek. Ve zamanı gelince ilk kelime tevhid kelimesi. yedi yaşını gelince namaz, abdest, din, iman. on yaşına gelince hadi bakayım camiye gidelim, öğren. Buluğa erince mecbursun zaten dinimize göre kendisi. Bu görevlerini yapsaydın bu kafa kesmeler olmazdı. Evet, biz insanı Allah'ın halifesi biliriz. Dinimiz öyle emrediyor. Kafir olsun isterse Allah'ın halifesidir, saygındır. Sana tecavüz etmediği sürece dokunamazsın. Ölüsüne bile dokunamazsın. Dinimizin emri bu. İnsan halifesi olarak yaratılmıştır. Kafası kesilir mi ya? Ya bunlar bu imani meselelerin, dini meselelerin öğretilmemesinden, analar babalar tarafından, gerekli şekilde yetkililer tarafından öğretilmemesinden ortaya çıkan boşluklardır. Oradan kaçın diyor, lanet hepinize ya. Yok ya, yağdığını görmedim. Niye kanunla yasak olduğu halde sokaklara dökülüyor? Para yetmiyor diye. Kanun dinlemiyor herif ya, yasak. Aa, bereketsizlik lanet demek işte. Huzur yok. Herkes itirazcı. Allah razı olsun diyen yok. Huzur yok. Niye? İşte o lanetten. Evet. Bu bir ölüm meselesinden dolayı söyledik. Lanet sebebi sadece öldürmek değil ki.
Homoseksüellik de lanet sebebidir. Lüt kavmi ondan gitti çukura. Haksız öldürme öyle. Mal satarken ayıbını gizleyip aldatmak öyle. Lanet sebebi. Zulmet yağar, gazap ilahi yağar. Say da say. Bunların önlemesi bir kişinin işi değil. Hep beraber kendimiz için rahat, huzur bulabilecek, bulmak istiyorsak herkes görevini yapacak. Ben size bunları duyurdum. Siz de başkalarını duyuracaksınız. Allah bizi imandan, İslam'dan, Kur'an'dan ayırmasın. Müstakimül hal, dost doğru, dürüst, içi dışına, özü sözüne uygun güzel insanlardan eylesin.